Bak elli dokuzuncu ayette diyor ki Cenab-ı Allah elli dokuz. Sonra onların arkasından öyle nesiller türedi ki namaz kılma duyarlılığını kaybettiler. Mesela asrımızda öyle oldu.
Evet hocam.
İslam alemi bir buçuk milyarlık İslam aleminde e, yani ancak yüzde ondur yani.
Evet hocam.
Namaz kılanların sayısı. Ve şehvetlerine kapılıp uydular. Yani helali olmayan kişilerle e, ilişkiye girmek veyahut Kur'an'ın e, helal kılmadığı her şeyi yapmak. Yani şehvet demek sırf cinsellik anlamında değil.
Evet.
Mesela bir şeye karşı e, tutkulu bir istek duymak, gayrimeşru bir şeye karşı, kötü, yanlış olan bir şeye karşı istek duymak inşallah.
Evet. İnşallah.
Böylece bunlar azgınlıkların cezasıyla karşılaşacaklardır. Ee, yani gayrimeşru, helal olmayan tarzda Kur'an'ın ölçülerinin dışında hareket eden herkes e, yaptıklarının e, karşılığını alacaktır diyor Allah.
İnşallah.
Ancak tövbe eden, yani Allah'a tövbe eden, iman eden ve salih amellerde bulunanlar, e, samimi olanlar başkadır. İşte bunlar cennete girecekler ve hiçbir şeyde zulme uğramayacaklardır. Yani hiçbir aşamasına, ne ölürken, ne öldükten sonra, e, ne Araf'ta, hiçbir yerde rahatsız olmayacaklardır diyor.
İnşallah hocam.
Adnen cennetleri onlarındır ki Rahman olan Allah onu kullarına gaybtan vaat etmiştir. Şüphesiz onun vaadi yerine gelecektir. Yani Allah gaybi bir vaadidir diyor. Bu Allah'ın vaadi yerine gelecektir. Orada boş bir söz işitmezler. Yani boş dedikodular, gereksiz konuşmalar yoktur cennette diyor.
İnşallah.
Sadece selamı işitirler. Yani güzel, güvenlik dolu sözler işitirler. Sabah akşam onların rızıkları orada bulunmaktadır. Sürekli yiyecekleri hazırdır diyor Allah.
İnşallah.
O cennet biz kullarımızdan takva sahip olanları ona varisçi kılacağız. Takva yani Allah'ın hükümlerine tam uyanları cennete alacağız diyor Allah.
İnşallah.
İnşallah.